Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Bugün sizlerle birlikte kendi yapmış olduğum bu efsane birinci destesiyle oynayacağız. Hemen maçlarımıza geçelim. Evet, şu anda iki rakibimizi buldu. Dahil'in isimli oyuncu var. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Bu desteği başka hiçbir yerde bulamazsınız. Çünkü desteği kendim yaptım video başında söylediğim gibi. Ve aşırı derecede orijinal bir deste. En sevdiğim şampiyon olan Okçu Kraliçe'yi de ekledim bu desteğe. Onun dışında Evrimli Bombacı var, Evrimli Şövalye var. Bayağı güzel bir deste oldu. Ya topla bomba kulesi arasında kaldım da meta'ya göre değişecektir zaten. Topu gönderelim şöyle. Evet, bombacı iyi ki var. Topu kullanmaya devam edebilirim. Bu desteği şu an maxlamak istiyorum. Binici ve e, depremi zaten on beş seviye yaptım. Geri kalan kartları da on beş seviye yapmak isterim. Aynı zamanda şövalye de on beş seviye. Hani topu değiştirmeye de bilirim. Çünkü zaten bombacı domuzcukları çok rahat tutabiliyor. Ama bomba kulesi alsam daha da güzel olabilir. Şöyle depremi gönderelim. Birazcık geç kaldım depremi göndermek için ama her türlü atacaktım zaten topu. O yüzden sıkıntı yok. Evrimli bombacıyı gönderelim bari. Zaten topa deprem atacak. Tamam, şu anlık başka bir şey atmama gerek yok. Bombacı zaten çok güzel savunuyor. Ve videoya like atmayanlar varsa atarsa sevinirim. Çünkü izlenmelere göre like oranı gerçekten çok düşük. Like atıp abone olanlara şimdiden çok teşekkür ederim. Birazcık daha maçımıza odaklanabiliriz. Şöyle biniciyi gönderdim. Top atacak diye şöyle bir deprem atıyorum. Evet, topu kaçırdı. Şu anda çok sağlam bir hata gelebilir. Ama zaten top için üç iksir harcadı. Bence yapamaz. Birazcık da kraliçeyi kullanmayı deneyelim. Şövalyem hazır. Şöyle bir bombacı atalım. Şövalyeyi şöyle küçük prensin arkasına doğru gönderdim. Yetenek basabilir. Evet, şövalyenin pozisyonundan dolayı küçük prensi koruyamadı gardiyan. Hasarda gayet iyi öndeyim yani. Şöyle bir binici basalım. Top içinde şöyle bir deprem. E, topu biraz bekletip attı. Zekice. Bunu çok kişi yapamazdı ama binici her şeye rağmen bir kere vurdu. Hatta iki kere vurdu. Bombacıyı şöyle atalım. Evet, oraya deprem atacağını biliyordum. O yüzden topu oraya dikmemiştim. Yani sol tarafı ellemeyeceğim. Atak yaparsa da ben sağ tarafı almak istiyorum. Bu desteği de maxlarsam zaten bu desteğiyle kupa videoları da gelecektir. Hani sadece mezarlık oynamaktan sıkıldım kupa videolarında. Çünkü mezarlık dışında hani max olan bir destem yok. Bu yüzden de bu desteği maxlayacağım. Zaten hani videoda da söyledim de ben yine söylemek istiyorum. üç tane kartım zaten on beş seviye bu deste. O yüzden çok rahat elit seviye yapabilirim gibi duruyor bu desteği. Evet, ilk maçımızı kazandık. İyi oyuncu değilim. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. L. Torres isimli oyuncu var. Bol şans diyerek başlayalım. Binici atabilirim. Eğer döngüsü kötü geldiyse yakalama ihtimalim var.
İskeletleri varmış ve Mega Şövalye. Mega Şövalye bekliyordum çünkü evrimin iskeletiyle kullanılan versiyonu çıkmıştı yeni bir tane. Şövalyeyi böyle atıyorum çünkü diğer iki kulede destek olmuş olacak şövalye. Kraliçe de şimdi o uçan makineyi öldürecek. Solda zaten kraliçe var, baskı oluşturuyor. Sağdan da binici basalım. Solda bir de yetenek. <laughs> Muhafızlar ne alaka? Muhafızlar beklemiyordum. Neyse şuraya bir tomruk sallasak yeterli olur. Sağ tarafı da zaten bombacımız halletti. Biraz bayağı hasar vurmuştuk kulesine rakibin. Güzel güzel. Şimdi arkadan şövalye atmayacağım çünkü mega şövalye kullanıyor. Yakın menzil elimde tutmam gerek. Onun yerine şöyle bir top atsam daha mantıklı. Hem desteği de döndürmüş oluyorum. Buz ruhunu da atalım. Şövalyeyi ne olursa olsun elimden çıkarmayacağım dediğim gibi. Mega şövalye için elimde tutmam gerek. Bakalım büyük büyüsü var mı? Şöyle bir yetenek kullanmak zorundayım. Burada da mecburen şövalyeyi elimden çıkarıyorum. Uçan makine vursun. Yapacak bir şey yok ona. Mega şövalye atarsa bombacıyı çalıştırabilirim. Yaş cadı mı? Bunu da beklemiyordum. Şöyle bir yetenek basalım. Yaş cadıyı yutsun orada. Biniciyi tersten bastım. Bombacı için pozisyon bekliyorum. Evet, tomruğu sallamak en mantıklısı burada. Buz ruhunu da atalım. Hazır vurmuşuz. Birazcık hasarımızı pekiştirelim. Şu andan itibaren defans yatabilirim de. Şöyle kulesine de vursam fena olmaz gibi. Önden şöyle bir kraliçe. Bir de yetenek hemen. Şövalye ile ortaya doğru da çektim. Şöyle topu atalım Mega Şövalye'yi öldürmek için bir an önce. Bana acilen bir kraliçe lazım. Evet, uçan makine iki kere vurdu her şeye rağmen ama hasar döndeyim. Orada da bir nefesimi tutmadım değil şimdi. Yetenek basacak zaten. Yeteneği niye basmadı? Evet, Mega Şövalye atacakmış. Topu şöyle sola meyilli attım. Oradan daha fazla hasar yediğim için. Bir yetenek hızlıca. Şöyle güzel bir tomruk. Evrimli bombacıyı şöyle atalım. Buz ruhuyla Küçük Prens orada birazcık engelleyelim. Neyse, Mega'da da bir şey olmaz. Şimdi binici vakti. Evet, biniciyi tutacak kartı yok. Tamam. Bundan sonra zaten depremle alabiliyorum galiba.
Evet, deprem alamıyormuş ama zaten hızlıca bir tomruk döndürebilirim. Hatta döndürdüm bile. Şöyle tomruk artı deprem yapalım. Evet, ikinci maçımızda kazandık. İyi oyundu diyelim. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet, şu anda son rakibimizi buldu. İsmini okuyamadım. Bol şans diyelim. Ya biniciyle başlayabilirim zaten. Söylememe gerek yok herhalde. Döngüden yakalamayı deniyorum. Evet. İlginç bir hamle. Sanırım golem oynuyor. İksir golemi de olabilir de normal golem oynadığını varsayalım. Şöyle bir de tomruk çünkü mini Pekka'yı tutamayacağım yoksa. Başka bir şey atmayacağım gece cadısına. Şöyle binici atalım. Yarasılar da vursun. Belki evrimli bombacıya pozisyon bulurum. Evet, binici hasarına göz yumuyor şu an. Çünkü bayağı agresif oynadı. Ben burada kraliçe atmak zorundayım. Dart'tan hasar yemek istemiyorum. Çünkü destesini tam olarak anlayamadım. Yıldırım. Evet. Bu da demek oluyor ki kraliçeyi istediğim gibi kullanamayacağım. Şu anlık bekleme taraftarıyım. Pek bir hamle yapmak istemiyorum. Şöyle şövalye ama sağ köşeden göndersem fena olmaz gibi. Videoda olduğum için bekletmek istemiyorum bir yandan. Evet, gece cadısı geldi. Şöyle tomruğu sallayalım. Desteği döndürelim. Evet, golem oynadığını zaten tahmin etmiştik. Şöyle kraliçeyi gönderelim. En iyi top pozisyonunu attım. Buz ruhunu da atalım. Gece cadısını şöyle bir çekelim. Evrimli şövalyeyi attım. Oduncunun öfkesini çekmek istedim. Böylelikle golem oduncunun öfkesinden faydalanamayacak. Güzel Dart Goblin'i diye etti Tomruğa. Güzel kart toparladık. Bir de önüne binici basarsam bayağı iyi olur. Yeteneğim de hazır. Ya çok kötü bir golem hata yaptı. Hani zaten çarpı birde golem hata yapmazsın. Fırsat bulmadık sürece. Ki golem hata yapacak bir fırsat da vermemiştim rakibe. Evet, son elli saniyesi kaldı. Bir atak deneme hakkı var. Onu da kullanacak gibi duruyor. O yüzden defansa yatıyorum ben. Çöpten de golem atmazsın. Yani en azından arkadan sağlam bir şekilde gelme hakkım vardı son kez. Onu da yanlış kullandı zaten. Şövalyeyi arkaya attım. Oduncunun öfkesini farklı yöne çekmek istiyorum çünkü dediğim gibi. Tomruk. Buz ruhu ile çektim. Evrim şövalye döndü. Kraliçeyi çok güzel savunuyorum yalnız. Binici bastıktan sonra evrimli bomba. Evet, iyi oyundu. Anomaliye dönmek istiyorum çünkü göstereceğim. Hemen anomaliye geçelim.
Evet, şu anda ana menüye döndüm. Hızlı bir şekilde savaş günlüğümü göstermek istiyorum. Bu iki maçı kazandım. Arada bir tane maç kaybettim ama bu maçı videoya koymayacağım. Eşleşme bariz bir şekilde rakipte bence. Yani yenme imkanım da pek yoktu açıkçası. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. İlk maçımızda kazanmış bulunuyoruz. Bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.